Merhaba arkadaşlar, şimdi size RTX 3070 ekran kartının en stabil, en iyi sıcaklık değerlerinde ve en iyi MH aldığımız sorunsuz kapanmadan olan overclock ayarlarını göstereceğim. Ekranı durduraraktan dikkatli bir şekilde bakabilirsiniz. Şu anda en stabil şekilde aldığımız MH değeri ve sıcaklık. Şu an televizyondan bağlandığım için ekran kartını HDMI ekran kartını taktığımız için normalde kapalı oluyor televizyon ekranı. Ama şu an size göstermek için açtım. O da MH değerini biraz düşürüyor arkadaşlar. Yani bu bariz belli. 38'e kadar çıkan MH ekranı açınca 37.50, 37.70, 37.44, 48 yapıyor. Evet, sistem yani şöyle. Merak edenler merak ettiği tüm konuları, yani mining konusu olabilir. Yani kripto paralar, ticaret, alıp satım, trade'i alıp tutma, orta uzun vade, yani bildiğimiz elimizden gelenler olduğu sürece bilgilendiririz. Yani sizin de varsa yani bize fikir olsun, yorum atabilirsiniz, söyleyebilirsiniz, konuşabiliriz. Telegram kanalımıza gelirseniz sohbet edebiliriz. Mining hakkında kurmayı düşünenler, merak edenler, yani mining hakkında tüm bilgileri arkadaşımızın Telegram kanalı var. Mining bilgi paylaşım, mining bilgi paylaşım Telegram'a yazarak gelebilirsiniz. Çok güzel insanlar var. Yani diğer farklı konular olsun. Mesela alsat veya kripto paralar üzerine borsada işlem yapmak isteyenler de benim kanalıma gelerekten, yani ben yaptığım işlemi paylaşıyorum. Yani gerisi size kalmış. Siz de değerlendirip işleme girebilirsiniz. Yolunda22 yazarak Telegram'dan bana ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.